Başkanımız Halil Posbıyık'ın talimatları doğrultusunda iki bin yirmi yılında başladığımız ata tohumu projemizi ilk seramız yüz altmış metrekareydi. Şimdi yeni yaptığımız sera iki yüz elli metrekare civarında. Ee, şu anda beşinci seramızı inşa ediyoruz bekleme seralarıyla beraber. Araştırmalarımız devam ediyor. Ee, yaklaşık olarak, e, her yıl araştırdığımız tohum sayısı artmakta. on dört farklı ata tohumu çeşidimizi şu anda üretiyoruz. Bu sayımız her gün araştırmalarımızla beraber artmakta. Daha çok yereldeki ürünleri öne çıkarmaya çalışıyoruz. Örnek verecek olursak buradaki kara mancar dediğimiz yaprak lahana ve pırasa, kemer pırasası olarak bilinen pırasamızı daha çok öne çıkarmak için çalışmalarımız devam etmekte. Artan talepler doğrultusunda ilk seramız yetmiyordu. Bu çalışmalar bugün tamamlanacak. Toprak dolgusu olsun, işte naylon çekimi olsun, iplerin gerilmesi olsun. Bugün bu çalışmamız tamamlanacak ve yeni sezonda üretime hazır hale getireceğiz.